Arkadaşlar şuraya şuraya.
Canlı yayında bunları alamıyor da bu bizimkiler. Canlı yayın var ya, onun için diyorum.
Zulümle dostluk olmaz.
Olmaz.
Gürcistan zulümle dostluk olmaz.
Olmaz.
Gürcistan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Olmaz.
Gürcistan şaşırma, sabrımızı taşırma. Gürcistan şaşırma, sabrımızı taşırma.
Yüzden on dört yıl ceza aldı. dört yıldır orada benim oğlum. Başbakanımla iki kere görüştüm. Cumhurbaşkanımızla bir kere görüştüm. Söz aldım ve bekliyorum. Çocuğum orada verem oldu. Sedef oldu. Oğlumu Saakaşvili Türk dostuyum diyor oğlumu ve bütün oradaki haksız yere yatan vatandaşlarımızı istiyoruz. Bir an önce.
Alkış!
Kahrolsun!
Alkış! Gürcistan kahrolsun! Gürcistan kahrolsun! Gürcistan kahrolsun! Gürcistan kahrolsun!
Benim de babam var. Suçsuz yere oraya gitti.
Görüşme olamıyor.
Gürcistanlıları
Hiçbir şey olamıyor. Biz yanacak bir durumda, yanacak bir durumda geldik.
Onlar çok kötü
Benim babam dört ay yedi gündür orada.
Yanacak.
Her gün ben onu düşünüyorum. Isınırken onu düşünüyorum. Yemek yerken onu düşünüyorum. Ne olur artık babam orada suçsuz yere yatıyor. O içeride, biz dışarıda sıkıntı çekiyoruz. Ben babamı özledim. Ben onu görmek istiyorum. Üniversitede ne derse bakıyorum, ne sınava, ne bir şeye. Ne yemek yiyebiliyorum, ne ısınabiliyorum. Babam orada üşürken ben nasıl ısınabilirim? Babam orada aç kalırken ben nasıl yemek yiyebilirim? Ne olur yardım edin artık.
Babam sedef hastalığı için Gürcistan'a gidiyordu ve orada şu an verem olmuş vaziyette. Kardeşim ve ben yetim kalmış durumdayız. Annem ve ben, kim başka kimse yok. Sayın Başbakanımız lütfen sesimizi duysun, bize sahip çıksın.
Ya sakin olun, bir şey yok.
Arkadaşlar, hayır, hayır, lütfen. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın buraya. Buraya, arkadaşlar lütfen. Bizim, bizim buraya işimiz yok.
Arkadaşlar! Hayır lütfen. Hoca, hoca bak. Ya, bana bak.
Kime vuruyor? Kim kime vuruyor?
Arkadaşlar!
Nerede olduğunu sanıyor?
Yavaş, yavaş. Arkadaşlar, bizim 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 burada kimseyle işimiz yok. Arkadaşlar. Hayır, hayır.
Gideceğiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar,
Gideceğiz
Arkadaşlar, beyler. Beyler, Türkiye siyaseti hayır. Buraya bize için geldik.
Lütfen, bunlar bizim askerlerimiz. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Geri çıkalım. Ortaya doğru gelin. Ortaya doğru gelin.